Şimdi artırıyorum. Hızına uyum sağlayın. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Karşıya bakın. Burnunuzdan derin nefes alın. Kollarınızı sıkmayın. Biraz daha öne gelin.
Rehabilitasyon üniteleri maalesef çok yaygın hizmet veren, bu dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Bir elin parmaklarını, iki elin parmaklarını geçemeyecek sayıda donanımı az, yetişmiş personeli az olan üniteler. Geçmişi de çok fazla değil, 35-40 yıllık bir evveliyatı var. Bu ünitelerin yaygınlaştırılması, toplumun giderek artan yaş ortalaması, kronik solunum sıkıntısı nedeniyle günlük aktivitelerin zorlaştığı, hayata bir başkalarına bağımlı olarak yaşayan insanlar için çok önemli bir yere sahip, etkinliği kanıtlanmış ancak yaygınlaştırılamamış bir türlü bu işe bütçe ayrılamamış, bu işe yetişmiş eleman ve ekipman ayrılamamış üniteler.
Öncelikle Kanuni Sultan Süleyman'ın bir sözüyle başlamak istiyorum. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bu öncüyle biz göğüs hastalıkları anabilim dalının talebi doğrultusunda eski başhekimimiz Sayın Profesör Doktor Ali Beytur'un çok büyük emekleri olmuştur. Başlatmış olduğu bu pulmoner rehabilitasyon ünitesinin açılışı için bugün toplanmış bulunmaktayız. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi sadece karaciğer nakliyle, böbrek nakliyle, kemik iliği nakliyle değil, diğer bütün branşlarda halkımızın, insanımızın, vatanımızın, ülkemizin ihtiyacı olan bütün branşlarda en yeni modern teknolojilerle, yeni yeni ünitelerle hizmetine hizmet katmaktadır. Bu ünitenin açılışı için emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
2018 yılında açılan pulmoner rehabilitasyon merkezimiz büyütüldü. Daha geniş bir alan sağlandı. Bölgede en büyük, Türkiye'de de sayılı merkezlerden birisi konumunda. Bu merkezde hem bilimsel araştırmalar yapılacak hem de hasta hizmetine katkı sağlamış olacak.
Pulmoner rehabilitasyon çok önemli bir alan. Ülkemizde ancak büyük merkezlerde yapılan bir tedavi. Bizim hastanemizde de 4 yıldır bu tedavi en iyi şekilde yapılıyor. Bu tedavinin iki önemli kısmı var. Birinci kısmı hocalarımız. Yani bu alanın bilgili, deneyimli hocaları. İkinci kısmı da iyi bir merkezde alet, edevat, cihazla böyle bir pulmoner rehabilitasyon merkezinizin olması. Bizim 6 tane göğüs hastalıkları hocamız var. 5 profesör, 1 doçent hocamız var. 20'ye yakın hocamız, asistanımızla, doktorumuzla bu hizmeti burada en iyi şekilde tanı ve tedaviyi veriyoruz. Alet, cihaz, ekipman açısından da şu anda 7 tane bronkoskopi ünitemiz var. Bu cihazlardan en son aldığımız üniversitemizin bilimsel araştırmalar projesi desteğiyle aldığımız 1 milyon liradan fazla ücret ödediğimiz bir bronkoskopi ünitemiz var ki bu Türkiye'de ilk. Bu alanda yeni nesil bir cihaz, farklı dalga boyunda ışıklar vererek akciğerin içinde dokuların tümör mü, başka bir doku mu, onun ayrımını hocalarımıza gösteriyor. Dolayısıyla tümörlerin yeni başlangıcında o yeni aldığımız cihazla çok daha erken tanıma ve tam yerinden parça alma imkanını bize sağlıyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bir görüntü verelim. Tamam, hadi hayırlı olsun.
Kullanabiliyoruz. Türkiye'de ilk şeyle de konuştuk, bulmayla başka da alınmamış. Şu bronkoskop bu cihazdan bir yerde daha var ama bu bronkoskoptan hiç yok. Bu daha yeni. Evet.